Merhabalar hanımlar. Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel, farklı, aşırı kibar, zarif bir model çıkarttım. üç sırada tamamlanıyor. Gerçekten çok güzel oldu. Modelimin yapılışına geçmeden önce e, kanalıma hala abone değilseniz videomun hemen sağ köşesinde abone ol yazısına basarak ücretsiz bir şekilde hepiniz abone olabilirsiniz. Hepinizden desteğinizi bekliyorum. Hemen şöyle başlayalım hanımlar. İp numaramız Altın Başak iki yüz doksan dört numara. Ee, yazmamın renk kodu yok. Kaşmir Gold üzerine çıkartıyorum. Kaşmirlerde renk numarası olmuyor. O yüzden yazmamla birebir aynı uyumlu olan ipim de iki yüz doksan dört. Gördüğünüz gibi boncuğumu da çok az dizdim. Ben çok az modelimi çıkarttığım için çok fazla dizmek istemedim. Benim için bu kadar yeterli. Şöyle göstereyim. on iki dizi halinde satılan boncuklardan alıyoruz. E, ipimize de üç dört dal dizdikten sonra modelimize başlıyoruz. Çünkü daha fazla dizerseniz örmekte güçlük çekersiniz. E, atıyorum boncuğunuz yetmedi. Tekrar ipinizi kırıp tekrar boncuk ekleyip devam edebilirsiniz. Tığım yirmi bir numara. Alt tığ battısını üç zincir çekerek yaptım. Hemen modelimi de göstereyim. Modelim de bu şekilde. Şöyle boncuğumuzu kenara alalım. Modelim de bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten çok güzel, zarif bir model oldu. Yapılışı oldukça kolay. üç sırada tamamlanıyor. İlk iki sırası düz yönünden, en son şu kısmındaki boncukları da hanımlar tersinden yapıp modelimizi tamamlıyoruz. Modelimiz gerçekten gördüğünüz gibi şahane, zarif, böyle kibar model isteyen hanımlar için ideal bir model diye düşünüyorum. Hemen modelimizin yapılışına da geçelim. İlk baştan başlayıp yapalım. İlmeğimizi ilmeğimi yaptım, hazırladım. Tığımı bir defa doluyorum. Herhangi bir tığ battısının içinden girdim. Önce bir, sonra iki, iki şeklinde çıktım. Köşe kısmında hanımlar böyle modellerde köşe kısmında en şöyle köşe kısmı diye düşünelim.
Şöyle yapalım. Şu kısmı, şu kısmını köşe olarak düşünürsek hemen şu yanından iki buraya, iki buraya, iki de buraya trabzan yaparsak aynı tığ battısının içine ikişer ikişer iki, dört, altı tane yeter diye düşünüyorum. Burası aşırı marullanma olursa iki tane yapmanız yeterli hanımlar. Yaptıkça kendiniz ayarlayabilirsiniz. Benim sizlere gösterdiğim köşe kısmını yapmadım. Tahmini söylüyorum şu anda size. Ben sizlere bu şekilde modelimi çıkarttım. Gördüğünüz gibi köşe kısmı olsaydı yazmamın oradan da size gösterebilirdim. Şimdi tekrar modelimize geçelim. Tekrar baştan alalım. Tığımı bir defa doladım. Köşeden bir karış içeride modelimize başlıyoruz. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. Tığ battısını ben üç zincirle yaptığım için aradaki zincir sayısını üç yapıyorum. Bir doladım. Sıradaki tığ battısının içinden girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. bir, iki, üç zincir, bir doladım. Sıradaki tığ battısının içinden girdim. üç defa da çıktım. üç zincir, bir doladım. Sıradaki tığ battısından girdim. üç defa da çıktım. üç zincir, bir doladım. Sıradaki tığ battısından önce bir, sonraki iki çıktım. Hemen şurayı keselim hanımlar. üç zincir, bir doladım. Sıradaki tığ battısından girdim. üç defa da çıktım. üç zincir, sıradaki tığ battısından girdim. üç defa da çıktım. Yine üç zincir. Bu şekilde birinci sıramızı tamamlıyoruz. Şöyle göstereyim. Ne aşırı bol oldu ne de gergin oldu hanımlar. Gayet güzel oldu. Böyle kafes kısmı.
Yine üç zincir, üç defa da trabzanımı oluşturdum. üç zincir, sıradaki tığ battısından trabzanımı oluşturdum. Bu kadar yeterli. Hemen ikinci sırasına da geçelim. Dediğim gibi bu birinci sıramızın çok gergin, çok bol olmasına dikkat etmemiz gerekiyor hanımlar. E, aradaki zincirleri sıkı bir şekilde çekelim. Modelimizin yapılışına ne kadar dikkat edersek modelimiz de o kadar güzel ortaya çıkar. Şimdi hemen ikinci sırasına başlayalım. İlk boşluktan şöyle giriyorum. Buraya ilmeğimi sabitledim. Bir sıkı bir şekilde yine üç, dört, beş zincir çektim. Buraya dört tane boncuğumu alıyorum. dört boncuğumu aldım, sıkıladım. Şöyle arkaya doğru çeviriyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bir boşluk bırakıyorum. İkinciden kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Yine buraya dört boncuk alıyorum. dört boncuğumu sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bir boşluk bıraktım. İkinci boşluktan kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. dört boncuğumu aldım, sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bir boşluk bıraktım. İkinciden girdim, kapattım. beş zincir. dört boncuğumu sabitledim. beş zincir. Yine bir boşluk bırakıyorum. İkinci boşluktan girdim, kapattım. beş zincir. dört boncuk aldım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bir boşluk bıraktım. İkinci boşluktan kapattım.
beş zincir, dört boncuğumu aldım. Boncuklarımı sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bir boşluk bıraktım. İkinci boşluktan kapattım. İkinci sıramızda bu şekilde ilerliyor hanımlar. Gördüğünüz gibi. Eğer eliniz bolsa burada dört zincir de çekebilirsiniz. Şöyle hemen bir zincir çektim. Hemen ipimi burada kesiyorum. Şöyle keselim. Hemen üçüncü ve son sırasına geldik. Yine ilmeğimi yaptım. dört boncuğumun hemen ortasından giriyorum. İki bir şek-, iki bir tarafta, iki de bir tarafta kalacak şekilde şöyle ilmeğimi sabitledim. Şimdi buraya tek tek boncuğumu sabitledim. Hiç zincir çekmiyorum. Boncuğumu aldım, sabitledim. Boncuğumu aldım, sabitledim. Boncuğumu aldım, sabitledim, kapattım. dört tane boncuk yaptım ve diğer dört boncuk olan yerden girdim, kapattım. Yine boncuğumu aldım, sabitledim. İkinci boncuğumu aldım, sabitledim. Üçüncü boncuğumu aldım, sabitledim. Hiç araya zincir çekmiyorum. Dördüncü boncuğumu da kapattım. Diğer dört boncuğumun ortasından kapattım. Aynı işlemi yine tekrarlıyoruz. Hep bu şekilde hanımlar. Bu modelimize ne kadar boncuk gider dört kısmına, dört kenarına bilemiyorum. Ben sizler için her zaman modelimi bu kadar çıkartıyorum. Bazen siz de soruyorsunuz ne kadar boncuk gitti diye, bilmiyorum arkadaşlar. üç ve dört. Şöyle hemen tekrar buradan kapattım ve son sıramıza geldik.
Sürekli boncuk alıyoruz, kapatıyoruz. dört de buraya yaptım. Yine dört boncuğun ortasından buraya sabitledim. Şimdi modelimizin düz yönünü çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi boncuklarımız böyle düz yöne düşmüş oluyor. Ütülemesi de gerçekten kolay. Siz de modelinizin nasıl durduğunu görmek için benim gibi bir karış yaptıktan sonra başka bir yazma üzerine deneyin hanımlar. Daha sonra da yapacağınız yazma üzerinde uygulayabilirsiniz. Bugünkü modelim bu şekildeydi. Şöyle göstereyim hemen. Yaptığımız model burada. Diğeri de burada. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Bir başka modelde, bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Oh, şükür.